Dinliyorum sizi.
Bugün Ayasofya Bayramı.
Bugün Ayasofya Bayramı. Necip Fazıl, sen ne söyledin günle anlam önemine binaen?
Cumamız ve Ayasofya mübarek olsun.
Cumamız ve bayramımız mı?
Ayasofya Bayramı.
Ayasofya Bayramımız. Ayasofya Bayramımız. Eyvallah. Bugün çok özel bir kutlu güne Bismillah dedik. Kündâne Sanat Mekân ailesi olarak zaten sizlerle olmaktan. Şu an siz Ankara'da Hacı Bayram Veli Beldesi'nden Kübra öğretmenimizin iki çocuk bin mutluluk. 2000 mutluluk muydu sayfamız?
Bir.
Bin. <laughs> Evet, kıymetli Kübra öğretmenimin değerli ailesiyle beraber Meşke Muhabbete Kündâne Sanat Mekanı'nın Üsküdar'daki yeni mekanında Bismillah dedik. Hakikaten bu cuma bambaşka bir cumaydı. Tüm dünyanın dört bir yanında hepimiz nefeslerimizi tuttuk. Belki Covid, korona günlerinde Kabe-i Muazzama belki öksüz ve yetim insani etten ve kemikten belki yoksundu ama mana olarak duaların bugüne sanki haşrolunması, açılışı gibiydi bizim için. İstanbul'da bugünü, bu an, bu vakti bize Rabbim yaşattığı için binlerce hamdolsun, binlerce şükür olsun. Evet, tüm dünyanın kalbi, secdesi ve duaları Ayasofya Camii Kebir'inde attı. Aminlerimizle beraber oldu. Beraber.